Milli gelirimiz düşe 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 devam ediyor. İşte rakamlar ortada yani. Bakın ne zaman ki ortak akıl ve istişare terk edilmiş ülkede, ne zaman ki düzgün kadrolar ayrılmış, zirveden sonra ibre aşağıya. Rakamlar ortada yani. Dolayısıyla asıl o ehil kadrolardan, o ehil kadroların ürettiği düzgün işlerden bir şey öğrenememiş. Ben, ben onu anlıyorum yani.
Efendim bize bu tabloyu o zaman anlatır mısınız? Deva Partisi'nin çalışması bir yandan da bu veriler de TÜİK'ten mi?
Tabii tabii bunların hepsi TÜİK.
Hepsi TÜİK'ten. Bize bu tabloyu bir anlatır mısınız?
Hepsi TÜİK, evet.
Nerede ortak akıldan vazgeçildi ve neticesinde ne oldu?
Hı hı.
Ayrıca iki bin on birde hedef neydi iki bin yirmi üç için ve şimdi ne?
Şimdi iki bin ikiden iki bin on üçe kadarki grafik belli bakın. Şimdi iniş çıkışlara çok bakmayın. Trend önemli yani. Şimdi burada küresel kriz olmuş. Evet, sonra tekrar ben ekonominin başına geçmişim falan. Ama genel trende baktığımızda ülkenin yükseldiği yıllarda dürüst ve ehil kadrolar iş başında. Ülkede ekonominin yükseldiği her dönemde ben ekonominin başındayım ama sadece tek başına değil tabii, bütün kadrolarımızla yönetiyoruz. Sapasağlam ekiplerle yönetiyoruz işi. E ne zaman ki düzgün kadrolar ayrılmış, ülke inişte. Yani ben ayrılmışım, düzgün insanlar dağılmış, ülke inişe geçmiş. Yani bu her yılın ayrı analizi olur ya ama Türkiye çıkmış ve şimdi iniyor. Bu tablo bize bunu söylüyor. Bu kadar basit yani.
Ve
İstişare terk edilince, dürüst ve ehil kadrolarla çalışmayınca başarı mümkün değil. Onun için olmuyor. Cumhuriyet tarihinin en yüksek enflasyonunu üretti Sayın Erdoğan. Geçen seneki enflasyon Cumhuriyet tarihinin en yüksek, yani yüz yılın en yüksek üretici fiyat endeksindeki artış Sayın Erdoğan'ın tek başına karar aldığı dönemde yaşandı.
ama boynu beli falan kırılıyor denildi en son.
O bir şey öğrenememiş demek ki yani.
Boynu kırılıyor, beli kırılıyor, kaşı gözü açılıyor hani enflasyonla ilgili.
TÜİK'e inanıyorsanız, TÜİK'e inanıyorsanız tamam. Ama çarşıya, pazara, alışverişe giden herkes görüyor ki bu ülkede hayat çok pahalı ve bu ülkede satın alma gücü çok düştü. Bundan üç dört sene öncesine göre özellikle sabit gelirli vatandaşlarımızın, işçilerimizin, memurlarımızın, asgari ücretlerin, emeklilerin satın alma gücü bundan dört beş sene önceye kadar düşmüş durumda ve insanlar daha yoksullaşmış durumda ve Türkiye'de orta direk çökmüş durumda. Sayın Erdoğan'ın bu ülkeye yaptığı en büyük tahribat özellikle şu son dört beş yılda orta direği çökertmek. Türkiye'de bu son dönemde yoksul daha yoksul oldu, zengin daha zengin oldu.
Ve orta direk içinde şimdi bir konut kampanyası.
Evet.
Hatta ilk evim kampanyasının başlangıç günü de bugün.
Tabii tabii.
Başka grafiklerimiz de var efendim. Onları da gösterelim.
Var bir, bir, bir gelir bir gelir grafiği var bakın, o çok enteresan.
Gelir. Tamam. Hadi onlara da bakalım.
Evet.
Dinliyoruz sizi.
Gücüyle, iş gücüyle sermayenin aldığı pay.
Evet.
Milli gelirden aldığı pay. iki bin yirmiden iki bin yirmi ikiye. O da TÜİK ha, TÜİK. Gerçek bundan daha kötü. Sabit gelirli vatandaşlarımız, yani alnının teriyle, bileğinin gücüyle çalışan herkesin milli gelirden aldığı pay iki senede düşmüş.
Parası olanın, sermaye dediğimiz parası olanın, parası olanın, varlığı olanın, serveti olanın milli gelirden aldığı pay büyümüş. İşte Erdoğan'ın devlet yönetimi anlayışının sonucu bu. Yani sosyal devletin tam tersi bir uygulama var burada. Parası olan daha çok para kazanmış. Parası olan milli gelirden daha çok pay alıyor. Alnının teriyle, bileğinin gücüyle çalışan, helalinden kazanan herkes de daha az pay alıyor artık ekonomiden. Yani satın alma gücündeki düşüşü en iyi gösteren bu. Makas açılıyor. Bütçede, bütçede faiz ödemelerine bakmamız lazım. iki bin yirmi iki yılının bütçesindeki faiz ödemesi üç yüz otuz milyar.
Evet.
Cumhuriyet tarihinin en yüksek faiz ödemesi. Bu devlet hiçbir zaman bu kadar yüksek faiz ödemedi. Bir de kur korumalı mevduat adı altında yeni bir banka hesabı açtılar biliyorsunuz. Zaten parası olana devlet biraz daha para verdi. Özü bu. Kur farkı da yaklaşık üç yüz yirmi, üç yüz yirmi milyar. Yaklaşık diyorum çünkü Merkez Bankası bunu açıklamıyor. Merkez Bankası Başkanı gidiyor Plan Bütçe Komisyonu'na. Komisyon üyeleri soruyor, sırdır diyor, veremem diyor. Ama biz tahminen bir rakam hesap ediyoruz ve buraya koyuyoruz. Toplam rakam nedir?
üç yüz yirmi milyar lira.
altı yüz elli. Tabii. Sadece kur farkı, kur korumalı ödenen kur farkı.
Sadece kur farkı.
Bu da faizin bir türü yani.
Ama efendim mesela Nurettin Nebati dedi ki e, bu bir mucizedir.
Çünkü insanlar faize parasını... Heh.
İşte Ayşe'nin parası Fatma'ya, Fatma'nın parası Ahmet'e gidiyor dedi. Yani bunun müthiş bir buluş olduğunu söyledi. Ahmet parayı ne yaptı bilmiyoruz.
Evet, ama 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 kimin parası kime gidiyor? Hemen çok basit. Yani bu parayı devlet nereden buluyor? Asgari ücretinden vergi alıyor. Evine bir kilo peynir alan vatandaşımızdan katma değer vergisi alıyor. Bu küçük küçük vergileri topluyor, topluyor, heybeye dolduruyor. O heybeye de olduğu gibi zaten parası olana veriyor. Faizi kim alıyor? Parası olan alıyor. Kur farkını kim alıyor? Parası olan alıyor.
Parası olan alıyor.
Toplam rakam altı yüz elli milyar. Sadece bir karşılaştırma için bu altı yüz elli milyar ne kadar büyük bir paradır diye.
Evet.
Bugün TOKİ'nin baktığımızda altı yüz elli bin liralık konut projeleri var, değil mi? altı yüz elli milyara tam bir milyon tane konut yapabiliyorsunuz.
Bedava.
Evet. Yani bu sene devlet bu kadar yüksek faiz ödemeseydi bu parayla bir milyon konutu yapıp peşinatsız bir şekilde vatandaşlara vermeye başlayabilecekti. Konut konut diye proje açıkladıklarında yılda yüz bin konut var, değil mi?
Evet.
Burada bir yılda bir milyon konutluk parayı zaten parası olana verdiler. Dolayısıyla ne oldu? Ülkede zengin daha zengin oldu, fakir de daha fakir oldu. Hesap çok basit. Yani satın al, şimdi ülkenin satın alma gücü düştü diyoruz ya, satın alma gücü düştü.
Biz bunu niye yaptık o zaman?
Satın alma gücü düştü de peki o, o güç nereye aktarıldı? Zaten parası olana aktarıldı. Bakın faiz ödemeleri ya.
Evet.
Geçen seneki üç yüz otuz milyar değil mi? Sadece faiz, kur farkı hariç. Bu seneki bütçeye beş yüz altmış altı milyar ödenek koydular. iki bin yirmi üçün bütçesini açın bakın, beş yüz altmış altı milyar. Ben Sayın Erdoğan'a buradan soruyorum. Faizle mücadele bu mu diyorum ya. Devletin hazinesinden ödenen faizlere bakın. Yani ehil kadrolar iş başındayken, istişareyle ülke yönetilirken, ben ekonominin başındayken ödediğimiz faizlere bakın. Ki burada enflasyon var, kur artışı falan var. Ona rağmen enflasyon ve kur artışına rağmen artmıyor, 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 artmıyor. Ne zaman ki Erdoğan tek başına imza ile ülkeyi yönetmeye başlıyor. Başkanlık sistemine geçiyor. Ben ekonomistim, benim alanım ekonomi diyor.
iki bin on sekiz.
Kimseyi karıştırmıyor. Merkez Bankası Başkanı laf dinlemiyor diye uzaklaştırıyor. Laf dinleyen başkanları koyuyor.
Sizin için de onlar bilmezler demişti.
Evet, işte peki bu faizi ödeyen kim? Tek imzayla Sayın Erdoğan bu faizi ödüyor bakın. Faizi ödeyen hazine. Şu andaki devlet sisteminde yürütme yetkisi bir kişinin elinde. Cumhurbaşkanı'nın elinde. Cumhurbaşkanı adına bütün bakanlar o yürütmeyi yürütüyor. Yani Hazine ve Maliye Bakanı da Cumhurbaşkanı adına iş yapıyor. Yani yeni sistemde yürütme yetkisi tek kişinin elinde. Anayasa öyle diyor. Yürütme Cumhurbaşkanı'ndadır diyor. Dolayısıyla bu faizi ödeyen Sayın Erdoğan. Başkası değil. Bakanları falan siz boş verin. Biri geliyor, biri gidiyor. Biri geliyor, biri gidiyor.
Şimdi o yüzden de siz
Yani biraz da bazı bakanlar da kamuoyunun dikkatini çeksin diye ön plana koyuyor ki. Hani insanlar onunla uğraşsın. Oklar ona gitsin, ben kendimi şöyle arkada tutayım falan filan. Başarı varsa anlatayım, başarısızlık varsa var, bir sürü bakan var öyle şimdi.
kim mesela?
<laughs> Adını say. Önemli değil. Biri geliyor, biri gidiyor yani. Hiç önemli değil. Çünkü iki bin on yediden itibaren sistem değişti. Bütün yürütmenin yetkisi de sorumluluğu da bir kişide. O da Sayın Erdoğan. Bu faizi ödeyen de Sayın Erdoğan. Merkez Bankası ödemiyor çünkü. Yani bağımsız bağımsız diye yan çizemez orada yani. Hazine ödüyor. Hazinenin başında da kim var? Sayın Erdoğan var. Türkiye Cumhuriyeti'nin gelmiş geçmiş en yüksek faizini ödeyen iktidar bugünkü iktidar. Hesap ortada yani. Desin ki şu rakamın yanlış desin, bana çıksın desin ki bilmiyorlar diyor. E kendisi biliyorsa desin şu rakam yanlış desin. Göstersin hangi rakam yanlış. Hepsi ortada. Kendi imzasıyla meclise gönderdiği bütçe. Ve beş yüz altmış altı milyar. Geçen sene ödedim yetmedi, yetmedi diyor üç yüz otuz milyar faiz. beş yüz altmış altı milyar faiz ödeyeceğim diyor. Bunu meclise götür, gö- gönderiyor. Meclisten geçen bütçe bu. Faizi kim alıyor? Zaten parası olan alıyor ya.
Nas.
Peki kim ödüyor? Bu para nereden geliyor?
O zaman efendim Nas.
Bakın sizin maaş bordrosuna bakıyor musunuz İlker Bey?
Evet, bakıyorum.
Orada her ay vergi ödüyorsunuz değil mi?
Evet.
Faize gidiyor. Evinize bir alışveriş ediyorsunuz değil mi? Diyelim ki küçük birkaç meyve, meyve sebze aldınız. Zaten taneyle satılıyor şu anda biliyorsunuz.
Evet.
K D V ödüyorsunuz değil mi? Buraya gidiyor. Cep telefonu kullanıyorsunuz. Orada özel iletişim vergisi var. Bunların hepsini sizden, benden, bütün herkesden harcarken emekten alıyor. Kazanırken asgari ücretten alıyor. Heybeye dolduruyor. O heybeye doldurduğu parayı da faiz olana veriyor. Hesap çok basit yani.
Şimdi Nurettin Nebati için köprüler, otoyollar bu sene işte ücretsiz, yani zam yapılmayacak demişti. Cumhurbaşkanı e, kabine toplantısından sonra Nurettin Nebati'ye de dönüp e, Nurettin merak etme para senin cebinden çıkmayacak diye bir e, sesleniş oldu. Sayın Nebati'nin de bir gülümsemesi oldu. Para kimin cebinden çıkıyor? Küfe kimde?
Küfe her şeyle bu milletin omzunda. Yani yük bu milletin sırtında. Hani bir ifadesi olmuştu ya geçenlerde. Bizim sırtımızda küfe var diye. Yani asgari ücreti artırırken hani talepler var ama bu kadar artırmayacağız.
Evet.
Çünkü bizim sırtımızda küfe var. Sırtında küfe ne? seksen beş milyonu kendi sırtında yük olarak görüyor. Biz de diyoruz ki artık bu iktidar bu milletin sırtında yük. Yük de faizden belli. Parası olan ödüyor bunu. Kur farkından, kur farkı o kur farkı dediğimiz aslında faizin bir çeşidi, yani başka bir şey değil. Yani ne diyor?
Efendim bir,
Faiz alıyor ya insanlar.
evet.
Eğer kur daha çok artarsa diyor aradaki farkı da ben sana ayrıca ödeyeceğim diyor. Merak etme diyor. Faiz aldığın faiz yetmezse diyor. Üzerine bir fark daha ödeyeceğim diyor. Kur farkı dediğimizde bu. Daha o bu sene kaça gidecek gör, göreceğiz bakalım, onu bilmiyoruz henüz.
Şimdi Elazığ'a geldiğimizde Elazığ Fırat Gazetesi on ay içerisinde ekmeğe yüzde yüz zam yapıldı. Vatandaşın sırtındaki küfe zamlarla doluyor. Zamlar karşısında vatandaş çözümü kendi ekmeğini üretmekte buldu. Esnaf da zam yapmaktan memnun değil. Halk ekmek dar gelirli vatandaşın elini rahatlatacak. Elazığ'daki durum bu. Yani küfe kimin sırtında aslında bir gösterge.
Evet.
Deva geliyor.